Salyangoz ve Evi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler berber, develer tellal iken, uzak diyarların birinde, yemyeşil bir ormanda yaşayan minik bir salyangoz varmış. Bu salyangoz, diğer salyangozlardan farklı olarak son derece meraklı ve hayal gücü geniş bir salyangozdu. Ormanda yaşadığı için her günü yeni bir macerayla doluydu. Ancak salyangozun kafasını kurcalayan bir sorun vardı. Benim evim hep sırtımda. Ama ya bu evi sevmezsem? Ya daha güzel bir ev bulursam? Belki de dışarıda daha büyük ve daha güzel evler vardır diye düşünürdü. Bir sabah bu düşüncelerle uyandı ve kendi kendine büyük bir ev bulana kadar ormanda dolaşacağım dedi. Böylece salyangoz sırtında kabuğuyla birlikte yola koyuldu. Yolculuğu boyunca çeşitli hayvanlarla karşılaştı. İlk olarak karşısına bir kır faresi çıktı. Farenin ormanın dibindeki bir kovukta yaşadığını öğrendi. Ne kadar da şahane bir yer, dedi salyangoz. Benim kabuğumdan çok daha geniş ve görkemli görünüyor. Burada yaşamış olsaydım kesinlikle mutlu olurdum. Kır faresi ona gülümseyerek, belki öyle düşünüyorsun ama burası sürekli fare kapanlarıyla dolu. Ayrıca yiyecek bulmak için devamlı dışarı çıkmak zorundayım ve bu da tehlikeli bir durum. Senin gibi her an yanımda bir evim olmasını isterdim, dedi. Salyangoz bu sözler üzerine düşünmeye başlasa da yoluna devam etmeye karar verdi. Bir süre sonra bir kır kurbağasına rastladı. Kurbağa dev bir nilüfer yaprağının üzerinde yaşıyordu. Salyangoz yaprağın üzerine çıkıp kurbağayla sohbet etti. Burası harika bir yer, dedi salyangoz. Yaprağın üzerinde salınmak çok eğlenceli olmalı. Keşke benim de böyle bir evim olsa, dedi. Kurbağa gülerek cevap verdi. Belki eğlenceli gibi gözüküyor ama yaprağımın ömrü çok kısa. Her fırtınada savrulup duruyorum. Senin gibi kalıcı ve dayanıklı bir evim olmasını çok isterdim, dedi.
Salyangoz bu sözler üzerine bir kez daha düşünmeye koyuldu. Ancak belki de henüz doğru evi bulamadım diyerek yoluna devam etti. Sonunda salyangoz ormanın sonuna ulaştı ve çok büyük bir gölün kenarında durdu. Gölün yüzeyine yansıyan şaşırtıcı büyüklükteki bulutlar ve gökyüzü manzarası salyangozu büyülemişti. O an kendi kabuğuna bakıp, "Benim kabuğum kendi minik dünyam. Beni her yerde koruyor ve her zaman da yanımda," dedi. O andan itibaren salyangoz sırtındaki evini daha çok sevmeye başladı. Gezdiği yerler ve tanıştığı hayvanlar ona bir şey öğretti. En güzel, en önemli ev kendini rahat ve güvende hissettiğin yerdir. Ve bu da onun için kabuğuydu. O günden sonra salyangoz yeni maceralara atılırken her zaman kabuğunun değerini bilerek yaşamaya devam etti. Ve öyle görülüyor ki bu hikaye dünya var olduğu sürece ormanda anlatılmaya devam edecek. Bu masal da burada bitti. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere.